bayana küfür etti. Oo. Aa, yeni videoymuş. Hadi bunu da izleyelim. Benim adım bomba soyadım ölüm lan. Biz seni aldık rahat oğlum biliyorum ya ben çocuğa sinirlenmedim. <laughs> Sayın bomb oldu. Baba biz bu kanalı niye abone olup takip etmiyoruz? Habire uğraşıyoruz. Abi bir eleştiri yapabilir miyim? Tabii ki de yapabiliriz kardeşim. Yo Motosiklet ruhum. Bir dakika dur bir dakika. Bir dakika dur şurada. Kardeşim bağıracak, bağıracak bir şey yok. Bak, sen... Aa, biz bunu izlemedik mi ya? Sanki Orada polis böyle gelmişti. şey gibi geçiyorsun kamera kayıtta. da. Ben seni görmem. Sen beni sağdan... Sen beni sağdan... Yok birebir aynısı yaşandı. Böyle bir mevzuda bir polis de aynı anda gelip durmuştu. Hatta demiştik ki ulan amına koyayım polis olmasa daha farklı konuşurlardı. <laughs> sağında öyle bir şekilde bir geçti ki bu. Anladın mı? Abi bak kamera da kayıt da sağında orada bir, bir, öyle bir geçti. Elim ayağım titredi. Korneye bastı. Sen bana kamera evet, açıp abi. hakaretler ya. Senin motorun üstünde binmen de senin buna binmen. Abi aynı motor. Senin motorun üstünde binmen de. Aha aynı mevzu. İzledik bunu. Abi, abi. Senin motora binmen ne? Bu iki tekerin de, üzerindeki de, aynı de, şey de, değil. Boşaldı ya. şekilde Yukarıda yazdığım gibi, burada sırf kendini eğlendir eğlenmek için seni tersleyen vesaire onlara komik geliyor muhtemelen, bunlar seni demolize etmesin abi. Etmiyor oğlum ya. Sinirliyken ediyor sadece. Çünkü ben sinirliyken insanların üzerine giden bir insan değilim, çok dikkat ederim. O tabii benim halen hayatımda yaptığım şey bana yapılmadığında, ki burada çok kişiyiz. Doğal olarak ayarım kaçıyor, insanım ben de diyorum ya. Biliyorum zaten yıllardır bunu yaşıyorsun. Benden çok çok daha iyi biliyorsun bunları. Bana laf anlat. Estağfurullah. Yaşayan sensin. Belki gözüne takılır da arada bir yorum görmek için seni motive eder. <laughs> Eyvallah kardeşim. Elim ayağım boşaldı resmen ya. Ama Hello. Plakasını alın, plakasını alın, şikayet edin. Bayan. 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 Oy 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 oy. Bu arada ilk kadın siktir git dedi galiba. Plakasını alın, plakasını alın şikayet edin. Bayan, plakasının resmini çekin şikayet edin. Ne oluyor lan? <laughs> Bayan, plakasını alın polise şikayet edin. <laughs> Trabzon Fatsa Ceyhan 70 Yabancı uyrukluymuş. Trabzon, Fatsa aldınız mı? Aynen, aynen. Tamam. Polise şikayet edin, icabına baksınlar onun. Geçmiş olsun. Bana bayan deme diye buna şemkiriyormuş bir bu anda. Aralarında ne geçti bilmiyorum ama herhalde muhtemelen taksi istediğini alamayınca hakaretler savurmaya başladı. Yürüsene neyi bekliyorsun ya? Abo. Neyi bekledin abi? <laughs> Canını yerim ya. Yürüsene lan ne bekliyorsun? Zz. Neyi bekliyorsun abi? <laughs> Tamam gir. Yoldan aç da buradan geçenler çarpmasın. <laughs> Şimdi amına koyayım. Ne kadar getiyor yapıyorsun? Anlamadım. <laughs> İzlememe gerek yok oğlum. 10 olayın 9'u böyle zaten. Ya, şimdi... Anlamadım. ya. Abi yürüyecek yer mi var? İyi de önümde ne neyini şey yapıyorsun? Bak var ha. E ne olacak? <laughs> Aradan çıkarken el kol hareketi yapıyordu bana değil diye düşünüp devam edecekken korna geldi, kafamı çevirdim de hala el kol hareketi yapıyordu. Sanki küfür edercesine indiğimde gördüğüm ise ailesinin araçta olması ve beni durduran tek şey buydu. <laughs> Ay ailesi var arttına bak ya. Tamam, ama gerek yok yani yap. <laughs> evet hiç bilmediğim bir trafik ve polis amcalar. <laughs> diliyorum ki odakları arabalar olsun. Aynen aynen. <laughs> aynen. aynen. Kardeşim, merhaba. merhaba abi. Haberci var mı? Var. Ne oldu be? Tabii. Motoru kapatayım mı? Olur. Bir kapat. Bir kapat. egzozumuz var. çok çıkarıyor. Abi, ee, ya şöyle söyleyeyim, MIV var bir de ucunda şu an susturucum var. Ziya. Yani orijinal değil evet. Orijinal nerede? Efendim? Plakanın da orijinali yok bunun da. Plakanın orijinali mi? Plakan nerede? Plakam orada abi. Orijinali yok. Ha bu şey APP e plaka olarak geçiyor ama bu orijinal plaka değil. Orijinal dediğin abi bu plaka büyük plaka bir... Aynen APP plaka. İşte bunlar yasak, standart dışı. APP plaka. İşte plaka tamamen yalan mı oldu? Yani eskiden mühürlü APP plaka alınabiliyorduk. Alınabiliyordu. İşte o daha büyük font punto ile yazılıyor ya böyle daha hani böyle ciks duruyor. APP plaka şey abi ya. Yani normal plaka standart bir fontu var ya onun. APP'yi ne yapıyor millet alıyor işte onun çerçevesini söküyor mesela plastiğini direkt arabaya yapıştırıyor daha böyle kalın kalındırıyor. Demek ki yasaklanmış tamamen. Ya yine yasaktı da bir şey demiyorlardı. Sonradan galiba bunun belli bir standartı var. Abi vallahi bir şey, şey diyeyim mi? ben 4 aydır böyle kaçak basılıyormuş. Oo! Dolanıyorum ama kimse bir şey demedi. Yasak mı? Ciddi misin? al şu an ilk kez senden duyuyorum. Ulan anladık atıyorsun <laughs> Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum Allah Allah Sorun yok abi mühür varsa bir şey demiyorlar Muayeneden sorunsuz geçtik geçen ay Aman bilmiyorum doğru bilgi mi bak Efendim <laughs> Kamera açık mı Açık <laughs> Ağzına sıçtılar 5 <beş> dakika <laughs> Abi ah, B moduna da aldık işe yaramadı Evet arkadaşlar her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin bir sonu olmayacak tabii ki de. 2500 küsür haşır. Bir şey. Vallahi bu saatten sonra seni dandik bandik kesmez ben sana söyleyeyim. Abi başka çare mi için yapıyorum <laughs> bu işi. Soldan geliyor ses. olduğumu <laughs> kırmızı yanıyor size. Petler. <laughs> <laughs> adam kırmızı yanıyor daha geçmeye çalışıyorlar. E ne olacak abi? Hadi kalk. Korkma korkma korkma. Korkma kızım. <laughs> ya abi Bir de bir kız diye reis. Dur amı. HPP plakayı ilk defa öğreniyorum abi. Aynalarım açık. Ne oluyor lan? Ters, ters gömü burası abi. Ne? Ne oldu lan? Ters gömü abi burası. Vallahi görmedim abi ya. <gülüyor> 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 tamam, nereden döneyim? Git şimdi ceza yazacağım, nereden döneyim abi? Abi <laughs> şimdi? Tamam. Eyvallah sağ olasın. Canımsın. Ulan aklım hep bu ruhsatım. O o bari o trafik polisini görsem tanır mıyım bilmiyorum ama. Ya o kadar tatlı bir adamdı ki yani. A anlattım hatırlıyorsunuz. Trafik polisi çevirdi beni. El, ruhsatım arabada ka evde kalmıştı. Dedim abi vallahi getireceğim. Git getir lan dedi. Gittim getirdim görünce de şaşırdı. Harbiden geldin lan dedi. Orada bir bakıştık şöyle. Sarıldık birbirimize. Babam şimdi mesaj attı. Ne de kullanacaksın? Maske mi? Ha bizim standart maske ya. Bu hani işte gözler açık. Ağız burun kapalı. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Helal olsun bakalım ama yazmadı ha. Ya. <laughs> Nasıl sevinmişler. Hemen <laughs> <laughs> altın içinde polis mi oluyor ya? Ben ilk defa gördüm burada çünkü geçen biz geldik yoktu. Aynen. Ben de ilk defa gördüm. <gülüyor> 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 oh! Öncelikle belirtmek istiyorum ki aracın bir suçu yok. Benim dikkatsizliğimden dolayı yaşanan bir olaydır. <laughs> Ön fren koyuyor değil mi? Yazmış galiba bir şey. Abo. Çok geriliyorum böyle. Trafikte falan gördüğüm zaman da aşırı geriliyorum Baş ya. Baş dönmen falan var mı? Yok tamam iyi. <laughs> Sen hayırdır kardeş bak şu an bak. Ne geldi Biz de sorduk abi. Ben de geçirdim de biliyorum. Ha. Onun bakışına rahatsız olup o açıklama yaptı ya. Kamera kayıtta mı? Siz mı? Paylaşan mı? Hangi kanalda inanıyor? ben de emlakçıyım 1 artı 1 bir artı bir lazım olursa diyor ya. Ulan biz var ya, ya çok uyuduk bilirsin. <laughs> Kız de... orada perte çıkmış garibim yatıyor yerde bir artı bir ev satıyor ya. <laughs> Her <laughs> gün önden geçiyorum zaten. <laughs> Ağrısını çektiğin herhangi bir yerin var mı? <laughs> tamam sen hiçbirini oynatma geldiğinde kontrol etsinler. Ha, vurma, tamam incinme olabilir. Hareket ettirebiliyor zaten. <laughs> Kafanı vurdum mu yere? Peki elini sıvazlaması? Yüksek ihtimal tanımıyor yani. Elini sıvazlaması çok iyi değil mi? Beyni atalım çabuk gelsin mi? Ne diyordu ki? Dur bakayım atayım bir tane. Oh tipe bak sipariş gg yazıyor amına koyayım. Ne kadar önemli. Tamam oğlum zaten 4 saat önce yapmışlar bu videoyu.